Arkadaşlar bugün böyle cevizden bir masanız varsa, eğer böyle beyazlaşmışsa bunu nasıl ee, giderebiliriz onu söyleyeceğim. İlk önce şöyle bir kolonya alıyorsunuz. Masanın beyazlamış yerine iyicene sıkıyorsunuz. Sıktınız mı? Bir tane de çakmak alıyorsunuz. Bunu büyüklerinize yaptırın. Benim annem babamın haberi var. Şuradan bunu yakıyoruz. Böyle yanıyor. Yanıyor, yanıyor. Bir tane de havlu alıyoruz. Şu anda bildiğimiz yanıyor. Şöyle yandı ve bitti. Bittiğinde hemencecik siliyoruz. Bakın gitmiş oldu. Gördüğünüz gibi hiç yok. Arkadaşlar bir de bu çok sıcak bir şey koymaktan olur. Yani sıcak bir şey koymayın. Videomu yararlı bulduysanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.